Leman, geçmişte yaşanan büyük bir trajedinin hesabını sormak ve gerçek suçluları bulmak için çocuğu gibi büyüttüğü annesi Meryem'le Güzel Koy'a taşınır. Şahika, Mine ve Suzi tarafından zamanında geçmişin tozlu raflarından kaldırılan kırmızı kartlar Leman'ın gelmesiyle yeniden gün yüzüne çıkar. Oyun yeniden kurulur ve bu defa kuralları Leman koyacaktır. Sakin hayatlarına korku bulutları çöken üç kadın farkında olmadan Leman'ın oyununun içinde bulurlar kendilerini. Sadece onlar değil, çocukları da Leman'ın gizli ajandasındadır. Hem de ilk sırada. Çocukların da tıpkı anneleri ve babaları gibi yeni bir trajediye imza atmalarının an meselesi olduğunun farkındadırlar. Soyluhan Koleji'nde yerini alırlar. Büyük bir savaş hazırdır artık. Kasabadaki en karanlık sırları ortaya çıkaracak ve hesap soracaktır Leman. Gizem, kaos, ters köşe, ihanet, suç ve aşk sarmalında oyunlar başlar.